Ay tutulması nedir? Ay tutulması nasıl olur? Ayın kendine özel bir ışığı yoktur ve biliyoruz ki ay dünyanın etrafında döner. Dünya ve ay ise beraber güneşin etrafında döner. Bu döngü esnasında ay dünyanın gölgesinde kalarak güneş ışınlarını alamaz ve tutulma meydana gelir. Tutulmanın meydana gelmesi için diğer koşul ay, dünya ve güneşin aynı hizaya gelmesi lazımdır. Kısacası dünyamız ay ile güneş arasında girince tutulma gerçekleşir. Ay tutulması ne zaman olur? Ay tutulması senede 2 veya 3, bazen de hiç gerçekleşmez. Bu sebepten dolayı ay tutulmasının belirli bir zamanı yoktur. En son 7 Ağustos dünyanın pek çok bölgesinde kısmi ay tutulması gözlemlendi. Parçalı ay tutulması nedir? Ay tutulması ayın dünyanın gölgesine girmesiyle meydana geldikten sonra ayın bu gölgenin neresinden geçtiğine bağlı olarak farklı isimler alır. Dünyanın gölgesi iki ana parçadan oluşur ve bunlara yarı gölge ve tam gölge adı verilir. Parçalı ay tutulması yarı gölge kısmına dahildir. Tüm dünyada izlenen 7 Ağustos'taki ay tutulması parçalı ay tutulmasına örnektir. Güneş tutulması nasıl gerçekleşir? Ay yeni ay evresindeyken Dünya ve Güneş ile dik olarak aynı yörüngede çakıştığında güneş tutulması meydana gelir. Ayın Güneş ile Dünya arasına girdiği esnada güneş örtülür ve ayın gölgesi yeryüzüne dik bir şekilde düşer. Bu da dünyada belirli bölgelerde görülebilir. Senede iki kere ay, Dünya ve Güneş'in konumu tutulmanın gerçekleşebileceği konuma denk gelir. Güneş tutulması en fazla 4 dakika gerçekleşebilir. Güneş tutulması, tam güneş tutulması, halkalı güneş tutulması ve parçalı güneş tutulması olarak üçe ayrılır. Güneş tutulması nedir? Güneş tutulması ayın yeni ay evresindeyken güneş ile dünya arasında girmesiyle bazı özel durumların oluşması sonucunda gerçekleşir. Güneş yuvarlağı ay tarafından kısmen ya da tamamen örtülerek tam halkalı ya da parçalı güneş tutulması meydana gelir. Fakat her yeni ay evresinde güneş tutulması gerçekleşmesi söz konusu değildir. Parçalı güneş tutulması nedir? Parçalı güneş tutulmasında ayın güneşin sadece belirli bir kısmı gölgelenir.
Bu tutulmada gölge konisi dünya yüzeyi ile kesişmez. Ay tutulması ile güneş tutulmasının farklı yönleri neler? Bazen bu kavramlar kafamızı karıştırabiliyor. Ancak bilmemiz gereken şu ki ay tutulması dünyanın güneş ile ay arasına girmesiyle, güneş tutulması ise ayın güneş ile dünya arasına girmesiyle oluşur. Ay tutulmasında ay gölgede kalırken güneş tutulmasında dünya gölgede kalır. Güneş tutulması gündüz gözlenebilirken ay tutulması yalnızca gece gözlenebilir.